Birleşim şey Harun hoş geldin.
Afiyetler olsun. Afiyetler olsun.
Birleşim şey Harun hoş geldin.
Kırkağaç ikinci Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz. Yeterli çoğunluk sağlandığına göre kongremizi başlatıyorum.
İlçe başkanlarım, il yöneticilerim, siyasi parti temsilcileri, dışarıdan gelen misafirlerimiz ve güzel memleketimin cesur yürekli iyi üyelerim ve hemşerilerim. Hepiniz toyumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Cesur ve mert yürekli Genel Başkanım Meral Akşener önderliğinde vatan ve millet sevdasıyla kurduğumuz İyi Partimiz bugün beş yılını doldurdu. Doğru ve akıllı politika uygulayarak halkımızın teveccühünü ve sempatisini kazandı. Halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla siyaset yapıyoruz. İyi Parti ilk seçimlerde inşallah iktidar olacak. Yolsuzluk, yoksulluk, beş on maaşlı bürokratlar, beşli müteahhitler, hazineyi peskeş çekmek, hazine garantili, zarar eden işletmeler ve hayat pahalılığı olmayacak. Adalet, cumhuriyet, liyakat, demokrasi ve istişare ile ülkemizi ve milletimizi zengin ve güçlü bir vatan haline getireceğiz inşallah. Aldatmayacağız. Aldanmayacağız. Çalmayacağız. Çaldırmayacağız. Milletimizi umutsuzluğa mahkum ettiler. Ülkemizi derin bir krize, yoksulluğa terk ettiler. Geleceğimizi ipotek altına aldılar. Biz bu yalan düzenle, yolsuzluk düzeniyle mücadele etmek için siyaset yapıyoruz. Çıktığımız seçime çok az kaldı. Bu seçim var olmak veya olmamak seçimi. Suriye mi olacağız? Harbiden güzellikle demokrasinin olduğu, şeffaflığın olduğu, insan haklarının olduğu, cumhuriyetin olduğu her şeyi zengin bir Türkiye inşa etmek için bu bizim son şansımız. Merkezlerde yaşayan tüm iyi kardeşlerim, istediğiniz saatte gündüz olur gece olur. Yönetim, yönetimimle beraber çağırın, her zaman göreve hazırız. Gece gündüz fark etmez. Bitirmeden anlatacağız. Kesinlikle karşımıza almayacağız. Hacı amca şu şöyledir, bu böyledir, niye öyle yaptın demeyeceğiz. Hacı amca bak bir de bu gözle bak, bir de böyle bak diyerekten herkesi kucaklamamız gerekiyor. Beraber olup bir güneş gibi sizleri ısıtıp aydınlatacak inşallah. Eski bayramlardaki gibi hep beraber mutlu olacağız. Kongremize teşrif ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Genel Başkanımın şu sözü çok hoşuma gidiyor, tekrar söylüyorum. Genel Başkanım diyor ki, ezan-ı Muhammedi ile, şanlı Türk bayrağıyla ve İstiklal Marşı'yla ve kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le problemi olmayan herkesi partimize davet ediyorum diyor. Ben de bu yolda devam edeceğiz. Kongremize teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Konuşmaları için İl Başkanımız
Hazırın, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili misafirler, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Böyle güzel bir günde Kırkağaç ilçemizin ikinci olağan kongresinde hep birlikteyiz. Başkanım az önce söyledi. Dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar diye. Bugün partimizin beşinci senesini hep birlikte geçmekteyiz. Tabii bu parti beş senesinden öncesinde Sayın Genel Başkanımızın ve arkadaşlarının emekleriyle kuruldu. Vedat Terdi bilir, öncesini bilir, sonrasını bilir. Şimdi hep beraber büyümeye, ilerlemeye devam ediyoruz. İYİ Parti'nin kapısından içeri girdikten sonra herkes artık İYİ Partilidir. İyilerin iktidarı için, Genel Başkanımızın Başbakanlığı için, milletin ve memleketin sorunları için kenetlenmek zorundadır. İktidara el ele, kol kola yürümek zorundadır. Bunu hepimiz böyle kendimize düstur edinelim. Şuradan başkanımdan da bir söz alıyoruz. Burada üye sayısından da bahsetti ama buralarda biraz siyaset yapmak zordur ama zannedersem bir daha kongreyi dört yüzü geçerek yapacağımıza başkanım da buradan söz veriyor galiba. O zaman Levent Başkan'a bir alkış lütfen. Uzun yollar geçiliyor. İyilerin iktidarı geliyor. Hiç kimse merak etmesin. Milletin umudu Genel Başkanımız Meral Akşener'in önderliğinde liyakata, adalete, huzura ve berekete çok az kaldı. Kalkınmaya çok az kaldı. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız.
kıymetli Hazır'ın e, plaket e, töreni vardı ama herhalde e, şu anda plaket alacak kişi.
Çünkü bizler ben bu yolu gençler olmadan yürümem diyen Meral Akşener'in neferleriyiz. Bizler bütün ümidim gençliktedir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün askeriyiz diyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Çok teşekkür ederim.
İnşallah memleketimize, milletimize hayırlar getirecek. Hayırlar getirsin. Memleketimiz, milletimiz iyi olsun, güçlü olsun, yüzü gülen insanlar olsun inşallah.
Birleşik şey Abi hoş geldin.